Gelme 0 ya. Oo, benim ekipmanla o zaman keyif yap. O kim bilir ne kadar kaldı. Şimdi Tismir ya şey, hiç yemediğimi söylemiştim. Tekrar söyleyeyim. Ha tamam, şimdi gel. Sen beni mi takip ettin? Allah Allah. Sen beni mi takip ettin? Başına çok büyük bir bela al. Bak bak hele gümüşlerine uçlanmaya başlasan iyi olur arkadaşım. Yoksa ben var arkadaşım seni kırmak zorunda kalacağız. Ben sana anlam. Şimdi söyleyeyim arkadaşlar, pardon küfür ettiğim için yeniden. <clears throat> O Jeromus King'sin. Oha lan. Gönderili silahla kullanılıyor mu? Ha ha, benim adım King'dir. Candır benim adım candır. Nöt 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 nöt. Oha, direkt. Tundra Haydut'u direkinden direkt öldürüldü. O kadar şeye verdim ben. Geçirdim işte bu. Arkadaşlar ama şimdi oğlum sen nereye kaçıyorsun ya? Kaçıyor lan. Ya tutsanıza şunu. Kaçtı kaçtı. Kaçmayacak lan. Adam olacaksın oğlum. Acemisi tarafından. Aa, böyle yaparım ben adamı işte. Backspace'i göstermişim zaten. Bir kişi kalmış. Bir kişi nerede? Oha, o kadar kişi her türlü yakalar ya. Bir kaçan olmuş mu? Ben yakalarım oğlum işte, ben King'im. Ya, ha, ha. Ama oğlum o öldü ya, çok moralim bozuldu bak ona. Arkadaşlar böyle hemen nasıl olacağı olanlar olacak. Çünkü bazı çoğu videolarda böyle soruyorlar. Hemen söyleyeyim, CTRL'e basınca direkt oluyor. Oh my shit, ben bunu satarım. Dur lan, şöyle şeye veririm ben bunu, satmam direkt. Level atlaması da zor iş bunun ya. Jeremus pisliği. Jeremus ne yaptın bana, o kendim de. Neye geliştireceğimi unuttum. Demir yok yok şey işte beşini geri kazanır. Güç. Tekeliş.
Hemen arkadaşlar şu anda giydirelim. Jeromus'un canı azalmış ya. O gönüllü silah mı daha iyi benim silahıma göre, benim verdiğim daha iyisi 18 19 19. Alayım o zaman böyle. 22. Tamam. 22'den 22. Ben şunu da giy şöyle. Benim ya, ya doğru, hiçbir şey giyemeyecek bu ya. Çok şanslısınız Jeremus. Jeremus. Daha dayanıklı oğlum. Kafasına verecek bir şey yok. Oha bir dakika. Bir göreyim. O zaman şunu giyebiliyor musun? Bir şey de kullan ya. Kırmızı roket. Nasıl kullanamıyorsun ama ya? Kullanırsın abicim. Bir deneseydin ya. Oğlum hepsi fakirden bunlar. Geç şunu. Pazar evi zırh. Oh be. Para var bunda biraz. Satacaklar çünkü 250 falan bulur. Olmaz da 200. Allah ya çok bir tanesini fazla sattım. Şu oku şey almıştım. Neyse artık ya, başka olursa ona veririm. Dur lan birazcık daha şey yapayım da. Ne kadar şey olursa yiyecekler çeşitli kadar iyi oluyor demişti. Aslında hepsini tavul alacaksın, hiç para vermeyeceksin ha. Geleceğim bize. Sen bilirsin, yürü git. Geleceğim mi, savaşacağım bize? Ben savaşmak istiyorum, sen? Ne istiyorsun diyor tabi, yemedi. Oo Jeremus King'sin lan. Lekeli olmasa tam olacak ha. Benim at gerçekten çok hızlı ya. Fark attım ben hepsine. At yarışı niye bir şey niye yok ya bu oyunda?
Lan ben birazcık uzaklaşayım. Ben sana... Oha. Benim Jeromus'um nasıl olasınız ha? Şimdi öldü. Aa, kıdemli mi öldürdü Allah kahretsin. TNT falan olacaktı var ya şimdi bu oyunda. Şov yapardım. Rahat bırakın lan adamı. Kingiz biz. Kaç. Oo, iki yaralı bir ölü ya. Wow. Hiç dikkat etmeden direkt satacağım. Hemen satalım. Zengin bir yer olsun ya. O şimdi bak bir yere geleceğim. Aman yanlış geldim. Ha şurada. Ya var ya bazen sevlerini hiç bırakmak istemiyorsun. Ve yanlışlıkla yanlış yapıyorsun ya videolarda. İşte o zaman var ya intihar sebebidir gerçekten bana göre. O kadar iyi yere denk geliyorsun ki böyle full şey böyle adamlar falan var. Kesiyorsun hepsini çapulcu falan. Ondan sonra inleri falan var. Onların inleri falan oluyor. Neydi onun adı? Sığınak mı ne? İşte hayattan soğuyorsun yani. O zaman hayattan soğuyorsun. Neyse hiç uğraşamayacağım. Turnuva falan varsa turnuvaya da katılayım ya. Ayyike köyünden de adam alayım. Oo. O Vega şövalyesi. Vega şövalyesi.
Oh my shit. Jeromus yaralandı. Arkadaşlar şimdi de birazcık başka krallıklardan da adam alalım. Bunlar da gelişsin biraz. Bunlarla sıvı şeyleri falan oluyor. Şeyleri falan oluyor. Aa, Saranit. Saranit memleketi. Alalım. Arkadaşlar bunlar da zaman oha kergitte şeyler düşman mı bunda? Sevden seve değişiyor çünkü mesela kergitte onunla level'ını. Ben bir kez bir seve düştüm. Allah işte sev dediğim işte. Sev bir şey de olur adını unuttum işte ondan sev deniyordu galiba da tam hatırlamıyorum. Allah. Allah. Kim yaralı lan? Jeromus. Allah. Oha 7.1. Ben bunu yakalamam için 40 fırın ekmekle. Ha yakaladım. Teslim oluyor musun sen? Hı? Anam 35 kişi 16 kişi öldürecekler. Hı, Saranit'te hiç. Oha. Oha. Haramiler bunlardı değil mi? Bu haramiler var ya, Allah bunlar çok can yakıyor ya. Ha Ovega değil mi? Tek tek gelin oğlum. Oha çok ballıyım ya. Kendine eş rakipler bulsana dostum. Hala hiç şeyim yok lan. O hala ölüsüz giderirsek var ya. Oo. Tıkalısınız kaç kişisiniz? Kaçak var. Allah kaçak var mı hiç? Kaçırmamış. Aa, bir tane kaçırmışız. 3 kişiler. Şimdi ölüm zamanı. Ölen ölüyemez pislik. Ya oğlum ya bu ne ya? Neyse ben de yukarıda over sıktım böyle. Oba hobi.
Oğlum yakalayın artık onu da ya. Kaç kişisiniz? Bir adamı yakalayamadınız var ya. Lag olmasa ben şimdi onu ya. Yes. Evet. Evet. Arkadaşlar birazdan videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Top. Top de oğlum, top desene. Lan o 3 nokta. Allah, yok böyle bir şey ya. Kimsiniz lan siz? Kimsiniz lan? Kıdemlisi. Ya çok lag var ya. Atlısı, şövalyesi, kıdemlisi, simlisi, yayısı, sarı ne? Hayır. Acemiler, şu acemilere bir şey yapsam ben. Ben böyle bir hırsız görmedim arkadaşım. Kaç kilometre? Oha, 9.0. Param nasıl yapar lan öyle onu? Lili misin oğlum sen? Lili misin lan? Bir yaramız geldi. Efendim bunlara saldırmam zor mu? Atarım ki bir derse. Çık. Şimdi. Ama şey Saranit avcılığını adam etme zamanı. Ama avcı sıva Saran acemisi acemi. Bir de şimdi bana koç silah gelirse direkt ölürüm. 6 lag çok ya. Oo. Silah da kötü. Kalkan, kılıç kalkan verseler var ya.
Al lan. Olsun bari. Daha kötü bir silah verecek şimdi. Ya. Be. Kötü silah. Keşke eve deseymişim ya. Al lan. Al. Al. Adamı hasta etmeyin. Neyse. Svadyalı acemiler de atlasın. Ondan sonra da videoyu bitiriyorum. Aa. Adamlar çoktan gelmiştir. Arkadaşlar bu video galiba burada biteceğe benziyor. Ha tamam. O bitmedi, çok şanslıyım ha. Video bitebilir. Arkadaşlar ya temin şey film yüklenmiş. İşte film tamamlanmış. Edit bitmiş. O yüzden kapattım. Bunu diğer filme yükleyeceğim, yani ekleyeceğim. Bu şu anda yapacağımı. Bazı askerler terfi için hazır. Böyle bir savaşa girsem yani ortalama. Bir şeye bakmam lazım da video bitiyor ya, öbür türlü de ne yapacağız? Minecraft'ta şimdi bakarım rahat rahat bitmez. Kergitten de mi adam alsam keşke. Ya neyse bu videoyu burada bitireyim. Çünkü bu temin video çektim. Uzun oldu biraz, 6-7 dakikadan fazladı birazcık da. Arkadaşlar hoşçakalın.